Arkadaşlar hepinize merhaba. Kısa devreden söz edeceğiz. Bunun için ekranda bakın bir güç kaynağı ve bu güç kaynağına bağlanmış bir ampul görüyorsunuz. Ampulümüz şu an yanıyor. Güç kaynağı ne? Şey, kısa devre nedir? Kısa devre şudur. Bir yaklaşalım isterseniz ampulümüze doğru. Şöyle yaklaşalım. Bakın şimdi şu elektrik akımı ne yapıyor? Buradan geliyor, lambanın üzerinden geçiyor ve diğer tarafa doğru tekrar güç kaynağına doğru gidiyor. Buradan geçerken, lambanın üzerinden geçerken de ne yapıyor? Elektrik akımı o lambanın incecik teline sürtünüyor. Sürtününce de ısınıyor. Isınınca da ışık saçmaya başlıyor. Mantığı bu. Şimdi ben ne yapacağım? Bu uç ile bu uç arasına doğrudan bir kablo bağlayacağım. Bakın görelim. Zaten bağlar bağlamaz lambamız hemen bakın sönecek. Sönmesi neye gösteriyor? Artık elektrik akımı onun üzerinden geçmiyor. Ya da yeteri kadar geçmiyor. Peki nereden geçiyor elektrik akımı? Bakın buradan geçiyor. Ne yapıyor elektrik akımı? Buradan geliyor. Buradan yoluna devam ediyor. Dolayısıyla lamba artık yanmıyor. Peki neden böyle oluyor? Biz günlük hayattan bunu aslında kendimiz de yapıyoruz. İki yol karşımıza çıksın diyelim. Biri kısa gideceğimiz yere göre, biri, biri daha uzun yol. Biz kısa yolu tercih ederiz. Daha kestirme yolu tercih ederiz. Ee, ya da bir su, akan suyun önüne bir set çektiğiniz zaman o su ne yapar? Set olmayan tarafa doğru akmaya başlar. Burada da aynı şey geçerli. Elektrik akımı geldiğinde iki yol verirseniz ona, o daha az direnci olan yolu tercih eder. Yani buradan gitmek yerine buradan gitmeyi tercih eder. Direnci daha düşük olduğu için. Dolayısıyla artık lambamız üzerinden değil buradan geçiyor elektrik akımının büyük bir kısmı. Peki böyle olmasının ne sakıncası var? Böyle olunca elektrik devresindeki akımın artmasına neden oluyor. Yani güç kaynağından eskisine göre daha fazla elektrik akımı gelmeye başlıyor. Çünkü orada lamba bir dirençti. Elektrik akımının gelmesini engelliyordu. Bir baraj gibi bir kısıyordu. Ama siz onu ortadan büyük ölçüde ortadan kaldırdınız. Dolayısıyla daha fazla elektrik akımı gelmeye başlıyor güç kaynağından. Ohm yasasını hatırlayın. Peki daha fazla elektrik akımı gelirse ne oluyor? Kablolarda daha fazla sürtünme meydana geliyor. Daha fazla sürtünme de daha fazla ısınma anlamına geliyor. Dolayısıyla yangın ortaya çıkma ihtimali artıyor. Şimdi nasıl yangın çıkıyor? Hemen bunu görelim. Bakın burada biraz daha geriden yaptım. Yani direkt lambanın ucundan değil de hani biraz daha orijinale yakın olsun. Hani ev içerisinde diyelim ki e, yanan odanın lambası olsun bu. Bu da odanın lambasına giden e, kablo olsun. Sonuçta o içeriden geçiyor. E, Bu kablolar zaman içerisinde yıpranabiliyor. Özellikle kalitesiz kabloysa hele hele çok daha kolay yıpranabiliyor ve birbirlerine zaman içerisinde temas eder duruma gelebiliyorlar. Çünkü bu kablolar yıllar boyu kullandıkça bu üzerindeki plastik de ısıyla beraber eriyor. Eriyebiliyor. Devam edelim. Bakın burada eğer birbirine temas ederse yıprandıkları için artık yangın çıkma e, tehlikesi ortaya çıkmış oluyor. Kısa devre ile yangınlar e, çoğunlukla bu şekilde çıkıyor. Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.